Evet, bugün günlerden e, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba.
Çarşamba.
Evet. Obamıza Anadolu'nun dört bir köşesinden ziyaretimize gelen dostlarımız var. Tabii geçen gün de ziyaretime geldi. Çok, bugün de çok farklı bir dostumuz. Anadolu'nun ta kuzeydoğusundan, Bayburt'tan adamın ev yiğit geldi bir.
Bayburt'tan. <laughs> Bayburt'tan. Allah razı olsun.
Ee, sayın kardeşimiz, basınla ilgilenen BAHATTİN Odabaşı kardeşimiz ayağım buraya gel ziyaret etti bizi.
BAHATTİN Odabaşı kardeşim.
İnanın ki bizden fazla Türklüğe hasret. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık diyoruz.
Cümlemizden. Cümlemizden.
Biz de Muğla Yörük Obaları Derneği ve Türk Boyları Konfederasyonu olarak böyle değerli insanlarımıza sahip çıkmayı elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bunu yaparken de tabii Bahattin Bey burada bir sahada bir, epey bir çalışma yaptı. Bizim yörükleri bir onlarla bir hasbihal etti. Çaylarını içti.
Evet.
Ve de heyecanı bir kat daha arttı. Çünkü yüzü gözünden görüyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Biz de madem dedik bu iş böyle oluyorsa e, günün anısına dernek logolu e, bizim sarı yağlığımızı, dernek logo yağlığımızı e, hiç olmazsa hani söz uçar yazı kalır misali sözler konuşulur ama bir anı kalsın dedik.
Evet. Anı kalsın.
Bunu da e, günün anısı Bahattin kardeşimize bağlıyorum. Şöyle sen otur otur. Şöyle bağlayalım. Çünkü evet,
Vay, Allah razı olsun.
bu adamın yolu uzun. Hani derler ya e, atalar, yüklü deve dinlenmez diye. Onun için bu adam aynı tam onun tabirle yüklü deve koşturuyor maşallah. Ayaklarına, yüreklerine sağlık.
Allah razı olsun başkanım.
E, bu kültüre gönül veren, bu kültür için yüreği pırıl pırıl atan insanlara saygı sunuyoruz.
Evet.
E, karşılarına eğiliyoruz. Tekrar Muğla'mıza bekliyoruz. Çünkü Muğla'mızın suyunu içen bir daha gitmiyor. Ondan dolayı kardeşime diyor ki e, hoş geldin, hoşluklar geldin diyoruz.
<laughs> ee,
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Ee, sevgili izleyenlerim, e, Gezen Türk, Orhan Başkanım, Allah razı olsun.
Yürüyen Türk.
Muğla'ya yürüyen Türk. Gezen değil, öyle yürüyen, yürüyen Türk.
Yürüyen, fark etmez. Aynı şey.
Efendim, e, başkanımızla tanıştık, Muğla'ya geldim. Doğrudur, yörükleri ta yaylalarda ziyaret ettik, şey yaptık. Biz yörüklerimizi seviyoruz. E, yörüklerimizi dün benim e, çok e, ilgimi çeken, bilmeme rağmen çok hoşuma giden e, hanım teyzemiz e, seksenlerde şunu söyledi. Dedi ki e, Atatürk ne demiştir dedi, bilir misin? E, buyur hanım teyze dedim. Dedi ki e, Atatürk demiş ki e, obalarda, yaylalarda bir yörük bacası tütüyorsa Türkiye Cumhuriyeti hala yaşıyordur, sıkıntı yoktur dedi.
Evet.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet.
Ben e, buradaki derneğimizin çalışmalarını çok önemsiyorum başkanım.
Allah razı olsun.
E, Allah razı olsun ki sizin gibi başkanlarımız bizim var.
Çok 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 var, var.
Var.
Var ve de e, madem Atatürk'ten bahsettik.
Cumhuriyetimizin kurucusu Kızıl, Kızıloğuz Kocacık Yörüğü olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim atalarım Anadolu'dan Rumeli'ye göç etmiş Yörük Türkmenlerdendir sözü bu milletin mayasıdır.
Evet. Evet.
Ayrıca efendiler gidip Toroslara bir bakınız. Eğer orada bir yörük çadırı görürseniz duman da tütüyorsa hiçbir güç ve kuvvet bizi mağlup edemez sözü de bu milletin hedefi olmalı.
Hı. Evet.
Biz de o hedefe gitmek için tek yürek, tek Türk milleti, çünkü biz seksen beş milyon değil, biz üç yüz milyonluk Türk dünyasından sorumluyuz.
Türk. Evet.
O bilinçle hareket etmeliyiz. İşte biz Muğla Yörük Obaları Derneği olarak biz ne yapıyoruz? Türk Cumhuriyetlerini çalışıyoruz. İşte Moldova'ya çalışıyoruz. Moldova'da Gökoğuz Türklerimiz var, Gagavuzlar. O bölgede çalışıyoruz, Kafkaslar'da çalışıyoruz. İşte Kerkük'teki Türkmenler kardeşlerimize, Suriye'dekiler hepsi. Niye? Herkes, her derneğimizin de felsefesi bu olmalı.
Evet.
Çünkü biz ne yapıp yapıp e, Türk birliğini kurmak zorundayız.
Kurmak zorundayız.
Biz yaylada ateş yakıyoruz. Ne diyoruz? Bu ateş ülke barışına, dünya barışına katkı olsun diyoruz.
Evet.
Çünkü insanlar ölmesin. Kimse, biz mazlumun yanındayız. Ezilen insanların yanında millet olarak bu bizim tertemiz. Çünkü bu milletin kanında pırıl pırıl Türk kanı vardır.
Evet.
Ne demiş merhum Azerbaycan Başkanı Ebu Feyzi Elçi Bey? Fakir Türklüğüme hiçbir şey değişmem demiş. Allah rahmet eylesin, yurtları nur olsun.
Amin.
Biz de Allah'a şükür fakiriz ama fakir Türklüğümüzü asla hiçbir şey değişmeyiz. Ve saygılar sunuyorum.
Evet zaten başkanım, e, Doğu Türkistan bizim kanayan bir yaramızdır.
Kanayan yaramız çok büyük.
Efendim.
Bayrağımız da orada.
Evet, bayrağımız da orada.
Baş köşede.
E, sonra Kerkük Musul'umuz var. Doğrudur. Efendim Kırım Türklerimiz var. Doğrudur.
Ah.
Yani Türkler, e, sevgili izleyenlerim, Türkler biz birleşmeliyiz. İşte bayrağı da burada.
Kesin. Ah.
Başkanımdan özellikle şey yaptım. Bayrağımız da orada. O bayrak altında biz Türk bayrakları hep bir araya gelmek e, zorundayız ki efendim e, biz bu işi başaralım.
Allah'a şükür. Evet.
Gezdiren bayraklar gezdiren mi?
İnşallah. İnşallah. Yok yok.
Bayraklar hep çektik biz zaten.
Bu çekti çekti. Tamam.
Çektik biz zaten.
Tamam. Tamam. Çekti.
Ee, başkanım güler yüzünden o ya harika bir insansın vesselam.
Sağ ol. Her zaman. Allah razı olsun. Siz de öyle.
Harika bir insansın.
Siz de öyle. Ne demek?
Allah razı olsun.
Hep beraberiz.
Ee, yani gönlüne göre de görevin var. Yükün ağır. Omuzunda yükün ağır.
Evet. Evet. Evet.
Yükü ağır.
Şu bilincini biliyoruz.
Ee, evet.
Allah razı olsun. Ah.
Şenliklerde, buradaki şeylerde bu işi temsil etmeniz gerçekten çok kayda değer. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir Bayburtlu olarak, bir Bayburt'un basın mensubu olarak ben teşekkür ediyorum size.
Siz, siz artık bizim fahri hemşerimizsiniz.
Allah razı olsun. Aynen öyleyiz.
Her zaman kapımız, gönlümüz, yüreğimiz size açıktır Bahattin Bey.
Aynen öyleyiz. Allah razı olsun. Gönlümüz her zaman Muğla'da sizinle.
Allah razı Allah razı olsun. Sağ ol.
Yörüklerimizleyiz biz.
Hep beraber. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet sevgili izleyenlerim. Bir Bayburt olarak e, Muğla'da gönül, e, gönüllerde yer bulmak ayrı bir şey.
Kesinlikle.
Ayrı bir şey. Allah'a emanet olun diyorum.
Sağ olun.